Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar Açıl Susam Hazine Avı etkinliğini sormuştunuz. Burada görevleri yapıyoruz. Günlük size böyle materyal parçaları veriyor. Ona hazine avında kullanıyoruz çünkü. Bir tane de arkadaşınızda bir tane keşif aracı diyor. Onu da normal eşyalarınızdan bir tanesini yollayabilirsiniz. Gönderilebilir diyor ya. Oradan mesela seçtiniz. Bir tane arkadaşınıza böyle yolladığınız zaman o hazineyi alabiliyorsunuz. Bu 30'una kadar geçerli olacak. Sonra biz bu paraları nasıl alacağız? Bu paraları aldığımız zaman arkadaşlar direkt bize kalıcı bir set verecek. O seti almamız için de para biriktirmemiz gerekiyor. Onun için hazine avı için bu 4 materyale ulaşmamız lazım. Mesela burada 2 verdi. Ama işte daha fazla da verebiliyor. Buradaki işte kalıcı seti alabilmemiz için 30 para ihtiyacımız var. Biz bunun için direkt buradaki eşyaları biriktireceğiz. Görevleri yapacağız. Ya da yan hesaplarınız varsa kendinize yan hesaplardan eşya materyal yollayabilirsiniz. O şekilde eksik olan mesela şurada saat parçacığı var. Ya da işte öteki parçacık. Onları şey yapabilirsiniz. Ya da bendeki fazlalar var. Birilerine yollayayım işte şöyle. Burada seçersiniz, alırsınız. Bir tane kadın takipçimize yollayalım. Sonra bir tane daha yollayabiliriz birine. Hatta çünkü günlük 3 tane diyor. Buradan da Zeus'a yollayalım. Yayıncı arkadaşımız bu da. Bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani direkt gireceksiniz. Yollayanlar var mesela, bakın bize Jelly, Rolex, Legolas yollamış. Siz de bunları biriktirip 30 yaparsınız arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olup takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.